Hard'ları sonra şey yaparız. Easy'lere bakalım. Duplicate emails. ID, email, person. ID is a primary key. Each row table contains an email. Email is not contain uppercase letters. Büyük harf yokmuş. E-mail'de ID varmış. E-mail varmış. Report. All duplicate emails. Person time. Birden fazla olanları istiyor. Bir tabloda aynı e-mail'den birden fazla varsa. Tamam. Sadece e-mail istiyor. Tamam. Şuradan bakıyoruz. İlkten şu output'a bakıp hangi kolonu istediğini direkt buraya yazıyoruz. Oradan yola çıkıyoruz. Output'tan from per tablonun adını da şuradan direkt alalım. Person. Şimdi nasıl yaklaşmamız lazım bu soruya? Burada bir kere e-mail bazında count ettirmemiz lazım. Kaç tane olduğunu bulmamız için birden fazla olanları da şey yapacağız. Göstereceğiz. Şimdi sadece e-mail'i istiyor. Dolayısıyla buraya count'u yazamayız. Aşağıya bir subquery yazacağız. Buraya bir alter apply de yapabiliriz. Where de yazabiliriz. Şurada bir sum yapamadığımız için. Şimdi ne yapmamız lazım? Alt query'de select count email deriz. Kaç tane olduğunu getirir bize. S C1 deriz. From person by email denir. Böyle bir şey diyebiliriz. Bu şimdi e-mail'lerin sayısını getirtiyor. Şimdiki buraya bir outer apply deyip bu e-mail'i buraya koyabiliriz. Buraya P1 diyelim. Buraya person P2 diyelim. Tamam. P1.email eşittir P2.email deriz. X1 deriz. Having count 1 desek aslında. Değil mi? Şuraya cross apply dersek de olur. Where Aslında buraya sadece bir tane değer getirecek şekilde yapsak. E-mail desek. Buraya e-mail gelir. Şuraya group by email having count'u da buraya da koyabiliriz diye düşünüyorum. Neyse, person P1 dedik. E-mail dedik. E-mail'in count'u buradan geçiyor. Cross apply desek buraya. Where p nokta email eşittir p2 nokta email group by p2 email, şu anda p1 nokta diyelim. Şimdi cross apply deyince bu elenecek. Inner join gibi düşünebilirsiniz cross apply'ı. Having count eşittir 1 de dersek. Having sadece iki tane mi olanlar istiyor? Duplicate third de olabiliyor mu yani? Run diyelim bakalım çalışacak mı? Birden fazla olan count yıldız diyelim. Şunu da count yıldız diyoruz. Tamam. Cross apply parantezi açtık. Parantez parantez.
Bunu da açtık. Parantez burada, burada kapanmış, burada açıp kapanmış. Cross apply'ı mı yanlış yazdık? Doğru yazmışız. Exist ile de yapabiliriz aslında. Değil mi? Where exist desek de olur. Bakalım. İki e-mail ile iki defa değil, bir kere istiyor. Bizim bu sonuç iki defa getir diyor. Şu sonuç. Dolayısıyla distinct denebilir. Başka ne denebilir? Başka bir şey denemez. Buna distinct deriz. Bu da yavaşlatır ama. Çok biraz şey yaptık. Düzgün bir query yazamadık. Oldu 823 millisecond diyor. Dedi. Exist yaptık. Outer apply'den niye yapamadık onu düşünüyorum. Outer apply'la person outer. Ha, bir dakika, şunun outer apply'da şuraya isim vermemiz gerekiyordu. O yüzden olmadı. Tamam, şunu bir submit edelim. Bir de outer apply yapalım. Tabloya isim vermemiz gerekirdi. Faster'dan %78'inden farklıymış. Ver. Şurayı silip şuraya apply. Buraya bir isim vermemiz lazım. X deriz mesela. Tamam, şimdi çalışır büyük ihtimalle. C@d.com da geldi diyor. Neden geldi? Şey, outer değil, cross. Outer join oluyor. Cross inner join oluyor. Outer apply değil, cross apply yapmamız lazım.
Bu daha yavaş çalıştı. Distinct email'i çıkartabilir miyiz buradan? Distinct çok yavaşlatır. Kendini bir daha bakmaması lazım. Aynı tablonun üzerinde dönecek. E-mail var. O e-mail'i bir kere alması lazım. İki defa varsa bir kere alması için distinct'ten başka yol yok. Başka nasıl yapılabilir ki bu? Neyse, bunu da submit edelim. İki farklı submission'ımız var. Bu daha yavaş çalıştı. Cross apply daha yavaş çalıştı. Exist daha hızlı çalıştı. Tamam. Bu soruları çözmeye devam edeceğim. İlginizi çekerse izleyebilirsiniz.